Herkese merhaba tekrardan. Bugün ilginç bir olay yaşandı. Recep Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu konutta, e, bulunduğu sırada e, e, konutun fotoğraflarını çeken bir çift gözaltına alındı. E, tamamen tesadüf mü desek bilemiyoruz ama e, bu çift e, aralarında konuşurken polis e, konuşmalarına şahit oluyor ve gözaltı kararı veriyor. Gözaltına alınıyor. O esnada Erdoğan'ın bulunduğu konutun fotoğrafını çekiyorlar. E, tabii çiftin e, nereli oldukları da önemli, e, çok önemli. İki- e, bu çift İsrailli. E, İsrailli çift Erdoğan'ın konutunu e, gözetleyip fotoğraf çekerken gözaltına alındı. E, şu anda ifadeleri alınıyor. Sabah saatlerinde yaşanan e, e, bu olay gerçekten şaşırtıcıydı. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Değerli izleyicilerimiz, sizleri bilgilendirirken sizden bir ricamız var. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi sunabilir. Ee, daha çok haber e, almanızı sağlar tabii ki bu. Ee, sizin için bir emek harcıyoruz. Bu emeğimizin karşılığı olarak da sizlerden kanalımıza abone olup desteklerinizi sunmanızı bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz.